Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol. Mahalle gang full, illegalde para bol. O tetiği bir düşür, olursun imparator. Ama götün yerse O, o, o sokağa bir insan. Cesaret edersen gel. Kim kimden yerse, tabi götün yerse. Bu sokağa bir insan. Cesaret edersen gel. Kim kimden yerse.
Yaşadık hep dert, mizacımız sert. Tanıyamaz suratımı kimse cano. Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk. Yemin ederim hepsini yeriz cano. Bir gece iki motor, üstümüzde Glock wow. Yaşatır o sahneyi, başlatırız maraton. Yürekler çelik tabi, üstümüzde yelek yok. Düşürmek istiyorsan bütün şehir poligon. Yaşadık hep dert, mizacımız sert.
Konuşamaz yüzümüze kimse canım.
Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk.
Gerekirse savaşırız tabi canım.